Merhaba arkadaşlar. Data Vault'un üçüncü tablosu olan Satellite'deyiz. Satellite arkadaşlar, datalarımızı tuttuğumuz yer. Bu dimension da olabilir. Bu bir fact de olabilir. E, hash key'ini şurada bahsettiği primary key hash key'ini yarattığımız hub'dan alıyor. Dolayısıyla her tablo için bir hub yaratmak zorundasınız. Onu baştan söylemiş olayım. Mesela burada airport satellite'si var. Bunun aslında hub'ı olmak zorunda ve önce hub'ın yaratılması gerekiyor. Çünkü hub'da yaratılan key'i siz gelip buraya primary key olarak belirtiyorsunuz. Onu bir söylemiş olalım. Onun dışında yine load date, load end date gibi, hani bu tablodaki en son şeyin basılma tarihi gibi e, tabloları ve işte hashdiff, bir önceki kayıtla arasındaki e, versiyon farkını vesaire koyduğumuz, yine record source olmazsa olmazımız, bu kayıt nereden geldi gibi buralara koyabiliyoruz. Geri kalanlarsa bunları biraz zorunlu bırakıyor açıkçası. Ama geri kalanlarsa bize neyi veriyor? O dimension veya fact ise o tablomuz, oradaki ölçümler veya dimensionları veriyor. Onun dışında burada önemli bir özellik var arkadaşlar. Satlar birden çok parent tabloya gidemezler. Yani burada bir snowflake yapısından bahsetmek söz konusu değil. Ee, aynı zamanda bir satelit sadece bir tabloya, bir hub'a gidebiliyor. Çünkü hub'ın tek olması gerekiyor. Yani siz kalkıp iki tane hub airport yaratamıyorsunuz. Ee, o yüzden bir satelit bir tane hub'a gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Ee, zaten e, şeyde söyledik. Hashkey'de kendisinin üretemediğini söyledik. E, load end date ve hashdiff'in de opsiyon olduğunu söyledik. Buraya kadarki hikayeyi <clears throat> şurada da özetlemiş olalım. Genel bir çıktı verelim. Ondan sonra Data Vault'u bitirelim. Bu arada Data Vault Türkiye'de yapmaya çalışan firmalar var duyduğum kadarıyla ama genel olarak e, şu an Data Vault'u canlıda kullanan bir firma var mı emin değilim. Yok diye biliyorum. E, yapılabilir mi? Uygulanabilir mi? Artı eksilerini zaten en sonunda üçünü kıyasladığım yerde bir bakarız. E, Data Vault genel açıkları biraz uzun sürebilir. Onu başka videoda anlatayım arkadaşlar. Bir sonraki derste anlatırım onu. Görüşmek üzere.